Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açıp videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin hatırlatmasını yaparak başlıyoruz videomuza. Değerli izleyenlerimiz, Trabzonspor taraftarları üzgün, Trabzonspor taraftarları tedirgin, Trabzonspor taraftarları endişeli. Aslında bu tedirginliğin, bu endişenin hiçbir anlamı yok. Trabzonspor'un şampiyonluğa ulaşması noktasında bir sıkıntı yok. Ancak Trabzonspor adına şunu söyleyebiliriz. Trabzonspor bir rekoru geçmeyi bu zamana kadarki fırsatlarla değerlendiremedi. Bundan sonra yapabilir mi? Rakiplerinin durumuna göre yapabilir. Egale edebilir mi? Egale edebilir. Ama kırması rekoru rakiplerinin alacağı puanlara bağlı oldu artık. Bunu söyleyelim. Rakamları az sonra sizlerle paylaşacağız. Evet, Trabzonspor iyi oynamıyor. Trabzonspor taraftarlarını üzüyor. Trabzonspor beklentilere cevap veremiyor. Bu bir gerçek. Son 6 haftalık dilimde Trabzonspor bir galibiyet aldı, 4 beraberlik, bir de mağlubiyet aldı. Yani böyle bir istatistik, 5 maçta, özür diliyorum, 6 maçta Trabzonspor'un topladığı puan 8. 6 maçta 8 puan toplayan bir Trabzonspor. 6 maçta 8 puan kazanan Trabzonspor'un kaybettiği 10 puan var. Ve bu puan gerçekten çok önemli. Ve hatta şöyle düzeltelim, 6 maçta 7 puan kazanan bir Trabzonspor'dan bahsediyoruz. 6 maçta 4 beraberlik, 1 galibiyet alan ve 7 puan kazanan bir Trabzonspor'dan bahsediyoruz. 11 puan kaybeden bir Trabzonspor var. Bu şu anlama geliyor. Trabzonspor ligin ilk yarısında oynadığı 19 karşılaşmada 14 galibiyet, 4 beraberlik, 1 de mağlubiyet almıştı. Yani ilk yarıda Trabzonspor'un kaybettiği 19 maçtaki 11 puanı Trabzonspor ligin ikinci yarısında 6 haftalık dilimde aldı. Bu performansa baktığımız zaman böyle bir takım şampiyon olabilir mi denilebilir. Ancak şunu unutmayalım. Bu farkı yapan takım da Trabzonspor. Bu futbolcular, bu teknik adam ve bu taraftardı. Yani her futbolcunun, her takımın inişli çıkışlı, her teknik adamın inişli çıkışlı performansı olabilir. Sadece sahada oynayan oyuncular anlamında değerlendirmeyin. Hocanın da performansında zaman zaman düşüşler ve çıkışlar olabilir. Trabzonspor bugün bunların hepsini bir arada yaşıyor. Yani son 6 haftalık dilimde 4 beraberlik, 1 mağlubiyet, 1 galibiyet alan bir takımda tüm kusuru futbolculara yığmak ya da tüm kusuru teknik adamlara yığmak iki tarafa da haksızlık olur. Herkes formsuz ve herkes şu anda bulunan atmosferi kaldıramıyor bir görüntü veriyor. Ama Trabzonspor iyi ki, Allah'tan ki öyle bir puan farkı oluşturdu ki Şu anda o puan farkını yavaş yavaş eritmeye başladı. Ha, bu eritme nereye kadar gider? Sonuna kadar gitmez sevgili izleyenlerimiz. Trabzonspor yine bu sezon ipi göğüsler. 3 hafta kala göğüsler, 4 hafta kala göğüsler ama Trabzonspor ipi göğüsleyecektir. Buna can yürekten inanıyoruz. Yani son haftalara kalmadan bunu bitirecektir. Ama Trabzonspor taraftarı haftalardır, bakın haftalardır Fenerbahçe maçından sonra ki haftalarda hep bu maçı alalım, şampiyon olalım. Bu maçı alalım, şampiyon olalım diye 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 bu noktaya geldi. Ve bu nokta futbolcular üzerinde de teknik adamlar üzerinde de olumsuz bir etki yaptı. Hatırlayın, Başakşehir'i çalıştırırken Abdullah Avcı da 2 sezonda şampiyonluğa ulaşacak denildi. Ama son haftalarda Başakşehir takımı bu atmosferi kaldıramadı. Gerçi Başakşehir ile Galatasaray arasında puan farkı çok azdı. O farkı Galatasaray kapattı ve şampiyon olmuştu. Trabzonspor için böyle bir risk bana göre kesinlikle yok. Yani Trabzonspor bundan sonraki dönemde yani 5 maçta 4 puan alamayacak da şampiyon olamayacak gibi bir durumun yaşanması fiziğin kanununa aykırı gibi bir şey. Ama tabii ki yani bizim bilemediğimiz başka şeyler olursa ve olağanüstü bir durum gerçekleşirse o ayrı, ama normal şartlar altında Trabzonspor'un şampiyon olması beklenir. Ama söylediğim gibi Fenerbahçe maçından sonra, Fenerbahçe maçından itibaren Trabzonspor'un her maçında bir sonraki maçta şampiyonluğu ilan eder düşüncesi vardı. Ama maalesef öyle bir hale geldik ki 4 hafta 4 puan alan Trabzonspor var. 4 haftada 4 puan alan Trabzonspor yani hayal edilebilecek bir durum değil. Ve önümüzde Adana Demirspor maçı var. Tabii ondan önce de Kayseri kupa maçı var. Şimdi gelelim Trabzonspor'un dün akşamki performansına. Dün akşamki performansta Trabzonspor'un ikinci yarısında ilk 25 dakikalık bölüme şapka çıkartıyorum. Gerçekten Trabzonspor, Trabzonspor gibi oynadı. Trabzonspor taraftarlarının beklediği, kamuoyunun anladığı şekilde oynadı ve o dakikalarda belki 2-3 tane gol atabilecek pozisyona ulaştı ama atamadı. Tabii o dakikalarda bir tane gol atabildi. O dakikalarda gerçekten çok büyük bir enerji sarf etti Trabzonspor. Yani ilk yarıda hiç koşmayan, yani lay lay lom havasına geçen Trabzonspor ikinci yarısında, ilk yarıda da devreye 1-0 mağlup gelmenin etkisiyle ve oyuncu değişikliklerinin, Nwakaeme ve Abdülkadir Ömür değişikliğinin Trabzonspor'un oyun düzenine çok olumlu bir katkı sağlaması, kanatları çalıştırmasıyla beraber Rakip belki de 20-25 dakikalık bölümde ceza sahasından doğru düzgün çıkamadı. Çıktığı zamanlarda da gerçekten tehlikeli pozisyonlar da oluştu. Bunu Trabzonspor tabii ki göze aldı. Son 20 dakikada Trabzonspor'da 7 hücum oyuncusuyla oynadı Trabzonspor ki bu çok yaşanan bir şey değil. Abdullah Hoca da kazanmak istedi. Futbolcular da kazanmak istedi. Ama futbolcuların performansı yeterli değildi. Abdullah Hoca'nın değişiklikleri bana göre doğru değildi. Özellikle yani ikinci yarıda kanatları bu kadar çalıştırmaya çalışan bir hocanın kanatlardan gelecek olan toplara muhtaç olan ve onlarla beslenen Cornelius gibi bir oyuncuyu dışarıda bırakmasını ben doğrusu anlayamadım. Maçın son dakikalarında özellikle ortalar üzerinden, doldur boşaltlar üzerinden gol atmaya çalışan Trabzonspor ceza sahasının çevresinde ve önünde 6-7 oyuncu varken ceza sahasının içerisinde sadece bir oyuncuyla gol atmaya çalışıyordu ki bu şekilde gol atması da gerçekten zordu ve Trabzonspor bunu başaramadı ve Karagümrük maçı artık geride kaldı. Evet, hayal kırıklığıyla beraber Karagümrük maçı geride kaldı. Ancak Trabzonspor'un önünde daha çok maçlar var. Öncelikli olarak Kayserispor maçı var. Çift ayaklı bir maç ve Trabzonspor'un bu maçta ikinci maça avantaj getirebilecek bir sonucu elde etmesi gerekiyor ve toparlanması gerekiyor artık oyuncuların. Yani maçta kalmamak lazım. Artık olay ciddiyete bindi. Ciddiyete bindi derken hani rekoru kırma noktasındaki durum ciddiyete bindi. Artık silkelenmeleri, kendilerine gelmeleri ve Trabzonspor'da oynadıklarını hatırlamaları gerekiyor. Bunu hatırladıkları zaman, bunu anladıkları zaman ben Trabzonspor'un Kayserispor maçında ve Adana Demirspor maçında istenilen sonucu alacağını düşünüyorum. Şimdi dün akşamki maçtan sonra sosyal medyada o kadar çok olumsuz yorumlar yapılmaya başladı ki yani bakın sevgili Trabzonspor taraftarları, hepimiz Trabzonsporluyuz ve Trabzonspor'un galibiyetiyle ve şampiyonluğuyla mutlu olacak. 1984 yılındaki şampiyonluğu ben çocukken yaşadım. 6-7 yaşındayken yaşadım ve artık böyle bayrağı alıp doya doya Trabzonspor'un şampiyonluğunu yaşamak istiyorum. 2010-2011 yılında şampiyon olduk. Kupamızı alamadık, mutlu olamadık. Şampiyonlar Ligi ile mutlu olduk. Ama bu kez kupamızı da alacağız ve bayrağımızı da doya doya sallandıracağız ve mutlu olacağız. Bunu başarmak elimizde, bunu başaracağız. Buna inanıyoruz. Bu fırsatı Trabzonspor kesinlikle tepmeyecektir. Ama herkes üzerine düşen sorumluluğu biraz anlaması ve algılaması ve buna göre sahaya yansıtması gerekiyor. Ben Trabzonspor'daki futbolcuların bu bilinçte olacağını düşünüyorum. Cornelius'un kendine gelmesi lazım. Djaniny'nin kendine gelmesi lazım. Edin Visca'nın hani çalışkanlığına bir şey demiyorum ama üretkenliğine ve pozisyon harcamasına son vermesi gerekiyor. Nwakaeme ikinci yarıda girdi. Yani ilk 10-15-20 dakikalık dönemde hücuma önemli katkı sağladı ama sonrasında onu da göremedik. Hamşik gerçek bir profesyonel. Sahada bulunduğu süre içerisinde elinden gelen mücadeleyi gösterdi. Çok takdir ettim dün akşamki maçta yine onu. Dorukhan yine iyiydi. Şu var sevgili izleyenlerimiz Trabzonspor'da. Bakın son iki maçta ben az önce hep hücum oyuncularının eksikliğini ya da formsuzluğunu söyledim. Niye söyledim? Bakın Gaziantep maçı bir, İkincisi Karagümrük maçı. İki maçta Trabzonspor'un yerlere göklere sığdıramadığımız, gerçekten de Türkiye'nin en iyi hücum hattı olan futbolcularından bir gol bir asist gelmedi. Bakın dün akşamki maçı bir stoper asist yaptı, öbür stoper golü attı. Forvetlerden, hücum hattından, kanat oyuncularından gol yok, asist yok. Bu sıkıntı. Gerçekten bu ciddi bir sıkıntı. Bu anlamda kendilerine gelmesi lazım. Uğurcan Çakır, hani hep bu zamana kadar maçları hep aldıran Uğurcan Çakır dün akşam yani skora ciddi bir katkı yapamadı ama yediği gol de yani yenilmeyecek bir gol değildi. O yüzden de hani bir kusur bulmak ve eleştiri getirmek babında söylemiyorum ama Uğurcan bizi öyle bir alıştırdı ki her maçta skora 1-2 gollük bir katkı sağladığı için <laughs> o anlamda söylüyorum. Yoksa ki Uğurcan'ın eline sağlık, her maçta olduğu gibi bu maçta da sorumluluğunu yerine getirdi. Sadece ekstra kurtarışlarını yapamadı. Yusuf Erdoğan çok kötü. Yani Yusuf Erdoğan Trabzonspor'dan üzülerek, ağlayarak gitmişti. Ama Kasımpaşa'da çok iyi performans göstermişti ama Trabzonspor'da halen daha eski Yusuf Erdoğan gibi bir performans gösteriyor. Onun da kendine gelmesi lazım. Yani Perez vasat oynadı diyebiliriz. Onun dışında hani Siopis hep herkes aradı ama Siopis daha çok önleyici pozisyondaydı. Yani eğer Trabzonspor öne geçmiş olsaydı Abdullah Hoca mutlaka onu değerlendirecekti ama Trabzonspor öne geçemedi. Sonuç olarak Abdülkadir Ömür girdi. Yani çalışkan oldu ama ceza sahasının önünde hep kayboldu. Karagümrük takımı 11 kişiyle zaman zaman savunma yaptı. Bakasetas aylardır yok. Dün akşam da yoktu. Yani herhalde bütün futbolcuları saymış olduk. Yani birkaç oyuncu dışında görevini layıkıyla yerine getiren oyuncu sayısı azdı. Hücum hattındaki oyuncuların hiçbirisi gerçek performansında değildi ve Trabzonspor bu maçtan bir puanla ayrılmak zorunda kaldı. Yenilebilirdi de bu maçta. Bakın 1-1 iken Karagümrük'ün direkten dönen iki topu var. Yenilebilirdi de. Yani bir puan iyi puan diyoruz. Belki önümüzdeki hafta Adana Demirspor maçında gene berabere kalacak Trabzonspor. Böyle bir ihtimal olacak. Berabere kaldığı zaman bu Karagümrük maçının beraberliği daha kıymetli olacak ve Antalyaspor maçında alacak olduğu galibiyetle beraber şampiyonluğunu ilan edecek. En kötü ihtimalle inancımız bu. Belki önümüzdeki hafta ve bu hafta oynanacak maçların durumuna göre önümüzdeki haftada Trabzonspor'un şampiyonluğunu ilan etme durumu söz konusu olabilir. Tabii bu söylemler, hani bizim bu söylemlerimiz kuşkusuz ki futbolcuların da hep aklında ve bu atmosfer, bu heyecan takımdaki futbolcuların da zannediyorum konsantrasyonunu ve performansını etkiliyor. Aslında tam tersi bir durum olması beklenir. Yani Gaziantepspor maçına çıktığınız zaman şunu düşünürsünüz. Dersiniz ki Gaziantepspor maçını yendiğimiz zaman önümüzdeki hafta Karagümrük'ü de yendiğimiz zaman iş bitiyor. Ama öyle olmuyor. Eğer maçta rakibinizden daha çok ter akıtmazsanız, daha çok mücadele göstermezseniz, daha çok efor sarf etmezseniz hiçbir maç çantada keklik değil. Her takım Trabzonspor gibi bu sezon şampiyon olacak olan takımı yenmek isteyecek, puan almak isteyecek ve Trabzonspor'da bu isteyen takımların da taleplerini bu zamana kadar, yani son 4 haftalık dilimde geri çevirmede artık buna son verilmesi gerekiyor. Son verileceğine de inanıyoruz ve Trabzonspor'a desteğe devam ediyoruz. Trabzonspor'a inanıyoruz. Trabzonspor'a güveniyoruz. Trabzonspor bu sezon şampiyon olacak ve taraftarlarını mutlu edecek. İnşallah bu süreci çok daha fazla uzatmaz Trabzonspor ve artık şampiyon olalım da şampiyonun kutlamalarına başlayalım diye hayal ediyoruz, istiyoruz, arzuluyoruz. Tabii bunu da şunu da söyleyelim. Trabzonspor eğer berabere kaldığı maçtan sonra bir sonraki hafta bir daha şampiyonluk heyecanı yaşıyoruz. Ya bu sezon bir hayli fazla maçta şampiyonluk heyecanı yaşadık. Artık şampiyon olmanın heyecanını yaşamak istiyoruz diyerek videomuza son veriyoruz. Videomuza son verirken kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra videolarımızı beğenip bildirimleri açmayı ihmal etmeyin diyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. Hoşçakalın.